Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun havacılık sektörünün öncülerinden Nuri Demirdağ'ın memleketi Sivas'ın Divriği ilçesinde yapımı tamamlanan Divriği Hava Kampüsü'nün açılış törenine katıldı.
Programımıza teşrif etmiş.
Törende konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türk havacılığının öncüsü Nuri Demirdağ'ın mirasını yaşatacak Divriği Hava Kampüsü'nün hayırlı olmasını dileyerek havacılığın kalkınmanın ve medeniyetin simgesi olduğunu vurguladı.
Zaman çağımızın en kıymetli hazinesi. Hızla akan yaşamın ritminde ulaşım artık sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir medeniyet göstergesi, bir kalkınma dinamosudur. Havacılık ise bu dinamizmin en güçlü temsilcisi olarak insanları, kültürleri ve ekonomileri birbirine bağlayan çok çok önemli bir köprü. Ülkemiz Asya, Avrupa ve Afrika'nın kesişim noktasında 4 saatlik uçuş mesafesiyle 1,5 milyar insanın yaşadığı 67 ülkeye erişim sağlayan eşsiz stratejik konuma sahip.
Bakan Uraloğlu 2002 yılından itibaren yürütülen hava ulaşım politikaları ve faaliyetlerine değinerek aktif havalimanı sayımızı 60'a çıkaracağız dedi.
İnşa çalışmaları devam eden Yozgat ve Bayburt Gümüşhane havalimanlarımızı da aktif hale getirdiğimizde inşallah önümüzdeki sene havalimanı sayımızı da 60'a çıkarmış olacağız.
Alın, var ol.